Bugün size foam roller ile sırtımızı nasıl rahatlatırızla ilgili bir video çekeceğim. Daha sonra en sevdiğim bölüm aslında foam roller'la pilates de var. Onun için de takipte kalmanız yeterli olacak. Öncelikle foam roller'ımı alıyorum. Bunu diklemesine yerleştirdikten sonra, bu aralar tabii ki sırt kaslarımız ve boyun kaslarımız biraz gergin olduğu için sırta öncelik verdim. Başımı da tam yerleştiriyorum. Burada eğer belinizde herhangi bir ağrı oluyorsa kalçanızı yukarıda tutabilirsiniz. Hiç sorun değil. Uzun bir nefes alıyorum. Kollarımı açıyorum yana doğru. Dirsekleriniz bükülü de kalabilir. Burada hafif hafif sağa, sola doğru minik minik masajlar yapmaya başlıyorum. Başımı çeviriyorum yana ve ortaya ve öbür taraf ve orta. Daha sonra kürek kemiklerimi kaldırıyorum ve burada minik minik sağa sola doğru hafif hafif sallanıyorum. Kürek kemiklerimi iyice uzaklaştırıyorum birbirinden ve iyice itiyorum aşağıya. Eğer çok fazla baskı hissetmiyorsanız kalçanızı kaldırın. Burada sağa sola doğru sallanın. Ve kürek kemiklerimi uzatıyorum ve çekiyorum geriye. Nefes al ve uzat. Ver nefes ve çek geriye. Al nefes ve uzat. Ver nefes, çek geriye. Son bir tane ve çekiyorum. Avuç içlerimi bükerek, tavana doğru çevirerek burada dirseklerimi açıp minik yana doğru kayıyorum ve geliyorum ortaya. Öbür taraf, herhangi bir gerginlik olan bir yer varsa üzerinde biraz daha bekliyorum. Ve başımla beraber gitsin. Yana doğru iyice çeviriyorum vücudumu. Ve geliyorum ortaya ve tekrar diğer taraf. Geliyorum ortaya. Nefes al, kapat dirsekleri, ver nefes ve aç, iyice ezilsin. Al nefes ve ver, iyice aç ve gel ortaya. Şimdi biraz daha aşağıya doğru indiriyorum. Başım roller'dan yere doğru sarkacak. Boynum rahat. Burada iyice yerleştiriyorum kendime. Kollarımı önce bir daire yapmaya başlıyorum. Nefes al. Gergin olan noktalarımı buluyorum ve tersi.
Ve aç. Ellerimi başımın arkasına doğru koyuyorum. Nefes verirken burada kalkıp karnıma doğru bakıyorum. Nefes alırken yatıp iyice açılıyorum geriye. Ver nefes, elinizle başı destekleyerek kalkın. Alın nefes ve geride. Ver nefes ve başı kaldır. Al nefes ve geride. Son bir tane ver nefes ve kaldır. Al nefes, geride. Hafif yana doğru bırakıyorum ağırlığımı. Geliyorum ortaya ve diğer elimle destekliyorum. Diğer taraf ve başımı tekrar rahat elimle destekleyerek bırakıyorum. Nefes verirken burada tek dizimi çekiyorum. Belimin oraya doğru biraz daha baskı yapması için hafif yana doğru alıyorum ağırlığımı. Gelip ortaya, diğer taraf. Bacağı kaldır ve yana doğru bırak ağırlığı. Ve gel ortaya. Ellerimi tekrar başımın arkasına koyuyorum. Başımı kaldırıyorum. Foam roller'dan inerken ani bir kalkış yok. Yana doğru ağırlığınızı düşürün. Yavaşça kalkın ve sırtınızın ne kadar rahatladığını ve nefesinizin ne kadar açıldığını, göğüs kafesinizin de mümkün olduğu kadar açıldığını göreceksiniz. Eğer yeterli değilse üzerinde biraz daha yuvarlanmaya devam edin. Daha sonra bununla ilgili pilates videolarım gelecek. Görüşmek üzere.